Yılmaz Yılmaz Doğu Yılmaz, Batı Yılmaz, Kuzey Yılmaz, Yılmaz Yılmaz Güney Yılmaz. Bizim gençler korkmaz korkmaz. Bizim gençler Yılmaz Yılmaz. Zamaniden yurt sevdası sürer yobazla kavgası. Zamaniden yurt sevdası sürer faşistle kavgası. Kurulsa idam sehpası bizim gençler Yılmaz Yılmaz. Kurulsa idam sehpası bizim gençler Yılmaz Yılmaz. Yılmaz Yılmaz Doğu Yılmaz, Batı Yılmaz, Kuzey Yılmaz, Yılmaz Yılmaz Güney Yılmaz. Bizim gençler korkmaz.